Ve yenilikleriyle buluşturmak.
Elazığ'da 2021 yılında 3500 üreticiye yaklaşık 27 milyon lira hibe desteği verildi.
Birazdan 2021 yılında
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yıl sonu tarım ve hayvancılık değerlendirme toplantısı düzenlendi. Kültür Park Mamratül Aziz Toplantı Salonu'nda yapılan programa ilgili ve paydaş kurumlar katıldı. İl Tarım ve Orman Müdürü Turan Karahan özellikle tüm dünyayı etkisi altına alan küresel ısınmaya bağlı yaşanan kuraklıktan dolayı Elazığ'da 3500 üreticiye yaklaşık 27 milyon lira hibe desteği verildiğini kaydetti.
geçen sene üretici ve çiftçilerimizin yaşamış olduğu kuraklık neticesinde normal şartlarda biliyorsunuz bakanlığımızın %70'e varan poliçe hibe bedelleri karşılığında uygulamış olduğu Tarsim programını uygulamaktayken yine üretici ve çiftçilerimiz mağdur olmasın diye Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla kuraklıktan etkilenen çiftçilerimize kuraklık desteği sağlandı. İlimizde de 3500 civarında üreticimiz 500 bin dekara alanda yaşamış oldukları kuraklıkla birlikte yaklaşık 27 milyon liralık bir kuraklıktan kaynaklı hibe desteği yine hükümetimiz tarafından değerli Hazirun kuraklıkta etkilenen çiftçilerimize bu ödenekler yapıldı. Dolayı yapacağız.